Bolu'daki yangında yetmiş altı kişi hayatını kaybetti. Vatandaşlarımıza bu konu hakkında neler düşündüklerini sorduk.
Çok üzüldüm bu insanlara. Güvenlik yok. Alarm yok, yangın alarmı. O kadar insanları dolduruyorlar, parasını yiyorlar yani. He. Allah rahmet etsin. Kalanlara da Allah sabır versin. Ne diyeyim ya? Çoğu ya dikkatsiz de yani. Parayı almayı biliyorlar. Başka bir şey yok yani.
Vallahi ne düşün, tedbirin zamanında alacaktılar. Eski bina. Yazık günah. Herifler, o genç çocuklar şeyler. İşte tedbir alınması lazım. Görevliler incelemesi lazım. Masada oturup da millet ölenden sonra şöyledir böyledir demeyin olmaz. Onu cahil insanlar da söylüyor. Görevliler de aynısını söylüyor. Olmaz ki. Tedbirini, ruhsatta eksikliğim var. Yapılışında bir noksanlığım var. Eski bina zaten. Oranın iki sefer kontrol edilmesi lazım. Yenilere nazaran. Böyle yazık günah.
Allah yardım etsin. Geride kalanlara sabır versin. Yapacak bir şey yok. Ee, gereken, şimdi devlette diyorlar ki iç güvenliği. Niye böylesi bir güzel yerde iç güvenliği almıyorlar? Niye iç güvenliği yoktur? İşte sorunlar, sorunların hakkında e, bence devlet peşlerine düşmesi lazım.
Yani başımız sağ olsun, gerçekten ülkemiz için e, istenmeyecek bir olay. E, ölenlere Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Üzücü bir olay. Dileriz bu tür olaylar bir daha yaşanmaz. Bu bir e, facia. Allah kimsenin de başına vermesin. Diyecek başka bir şey yok.
Yangında hayatını kaybeden Allah'tan rahmet diliyor. Başka yapacak bir şey yok. O, oradaki şirketin tamamen kendi sorumluluğu. Yangın merdivenini yapmamışlar, alarmını yapmamışlar. Yatanlara da Allah rahmet eylesin. İyi de başka yapacak bir şey yok. Parayı düşünmüşler. İnsan hayatını düşünen yok. Para için her şey. Bir, bir haftalık tatil iki yüz bin liraya verirsen zengin gidiyor, fakir gidemez tabii. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok.
Vallahi çok üzücü bir durum. Yani Allah yardımcılar olsun ama bir şeylik var, bir ihmallik, ihmallik durumu var yani. Yapılacak bir şey yok. Yani gidenler de geri gelmiyor tabii ki.
İhmal, denetleme, yani ölenlere Allah rahmet eylesin, yakınlarına başsağlığı diliyorum, onlara sabır versin. İhmal vardır yani. Denetleme yapılması lazım. Kaç yıllık otel orası. Denetlemenin yapılmadığını düşünüyorum.
Vallahi ne diyelim ki biz abla ya. Allah rahmet eylesin yani. Yapacak elden hiçbir şey gelmiyor ki. Gelse de söylesin. Yok.
Vallahi ne diyor, Allah rahmet eylesin. Acı bir tablo ama artık o takdir ilahi, Allah'ın takdir ilahisi. Kimse istemezdi ama yapacak bir şey yok.
Ya Ölen e, vatandaşlarımıza Allah rahmet etsin. Tabii insan üzülüyor ama o binaları yaptığın zaman da sağlam yapmanız lazım. Kışın orada mesela elektrik tesisatına daha çok önem verilmesi gerekiyor. Ahşap olduğu için. Yani orada da dikkat etmesi lazım yani o otel yetkililerinin çok dikkat etmesi lazım. Şu anda yazık değil mi? Bak bir sürü insanımız rahmetli oldu. Allah beterinden saklasın. Ben başka bir şey demiyorum.
Bir şey düşünemiyoruz. Bunlar bekle, beklenmeyen bir şey.
Kesin bir şey bilinmiyor.
Ee, ben normal yangın olarak düşünmüyorum. Allah korusun. Kötü niyetli insanlar olabilir.
Suikast olabilir diyor. Tamam. Tamam, söyleyeceğim bir şey yok. Aynı şeyler.
Ya tabii çok üzgünüz ya. Gerçekten de dün haberleri izlerken e, bayağı ailecek hep üzüldük tabii ki ama şöyle bir şey var. Yani olayın içinde ihmal var mı yok mu? Tabii bunu oradaki yöneticiler bilecek.
Olayın aslı şu an araştırılıyor.
Ya, ya tabii araştırılıyor ama tabii ki ne olursa olsun yani orada çalışan personel eğer otele giren şahıslara ilk geldiği gün ha, otelle ilgili bilgi verselerdi işte e, yangın merdiveni konusunda işte veya işte yangın söndürücü cihazlar konusunda falan belki bu olay yaşanmazdı. Bilemiyoruz tabii ki yani yine de olmaması gereken bu durum. Yani yetmiş altı çok büyük bir rakam. Amerika'daki o büyük yangında yirmi beş kişi mi vefat etmiş. Yani koca bir şehir yandı. Ee, işte ülkemizde maalesef olmaması, olmaması gereken şeyler oluyor. Çok üzülüyoruz. Ne diyelim artık? Bundan sonra sorunlar kimse mutlaka devlet araştıracak. Mutlaka bulacaktır.
Vallahi Allah yardımcılar olsun. Yazık, insan üzülüyor yani. İşte ülkenin sıkıntısı bu işte. Denetleme yok, bakma yok. Ölen öldü. Yani tutuklama mutuklama da hikaye yani. İşte denetlemesi yapılmazsa, şey olmazsa gitti işte, yazık yani. Ölene yazık yani. Ne diyeyim kızım, Allah yardımcılar olsun.
O konuya yani üzülmeyen de şey diye bir şey yoktur. Yani böyle acıma diye bir şey yoktur üzülmeyen de. Çok üzüldüm. Yani tüm Türkiye üzüldü ona, ben değil. Allah rahmet eylesin, Allah ne bileyim bu yanık. Bu savaş içi kazamıza değil. Doğru mu? He, Allah rahmet eylesin diyeyim. Otel sahibi onu eğer iyi olacağını bilse ne bilsin? Bu yanık.
İhmalde yapanlardan Allah sorsun, ne yapayım ben, başka ne diyeyim sana?
Valla seyrettiğimiz kadar e, mal sahiplerinin ihmallerinden yani çok önlem alınmamış.
İşte bakanlıkların kontrolsüz izin verdiğinden dolayı bazı şeylere. Hani sebep bu. Tabii de kadar yani yangın. Kader gecenin olması can kaybının artmasına sebep oluyor.
Vallahi bilmiyorum da yani nasıl desek çok üzüldük yani bu konuya. Yani nasıl oldu bilmiyoruz. Ne oldu, nasıl oldu. Efendime söyleyeyim gerçekten buradan e, başım, başımız sağ olsun diyorum buradan. Yani bu ne kaçak mı var, ne tüp şeyi mi acaba bilmiyoruz ki yani. Yani çok üzüldük yani bir yani Türkiye'nin bir Sivas'ın Sivaslı bir hemşeri olarak yani gerçekten çok üzüldük yani. Allah mekanlarını cennet etsin. Yani diyeceğimiz bu yani, bilemiyoruz yani neden oldu, nasıl oldu. Yani çok üzüldük yani bu konuda abla. Üzüntülüyüz yani. Türkiye'yi yasa boğdu bu iş yani gerçekten. Değil mi hocam? Türkiye'yi bu iş yasa boğdu. Allah gittikleri yerde utandırmasın diyeceğiz. Başka diyeceğimiz bir şey yok abla.
Çok üzgünüz. Acımız çok büyük. Ya, ya, yaralılara Allah'tan şifa diliyorum. Ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum.